Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci sezonuyla karşınızdayım. Evet, bugün yanımda tekrardan Deyyan var ve konuklarımız giderek artacak mı azalacak mı? Bunlardan emin değiliz. Ve manyak bir şekilde saçma sapan salak saçma delirdik, biz delirdik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Ben bu bölüm manyak gibi kasılacağım. Bu bölüm düzleyeceğiz, alanımızı belirleyeceğiz, yapacağımız evleri belirleyeceğiz ve ikinci bölüm ise evlerimizi yapacağız. Bu bölüm ise madene ineceğiz.
Evet.
Odun, bir sürü odun toplayacağız.
Bir şey oluyor.
Evet, bir dakika, burada creeper...
Bir şey oluyor bana.
Ne oldu lan? Hadi burada...
Bir şey oluyor.
2,000 years later.
Herhalde.
Ha. Evet, burada creeper lan.
Geri gitti.
Sen mi aldın buradaki malzemeleri?
Kanka sen devam ede dur. Ben bir tekrar geleyim şeyden.
Tamam kanka. Ben bir dakika yerle... Aha, koyun. Koyun gerçekten oyunun bir numara amacı ya. Yani gerçekten koyun bizim veda iftarımız. O tatlış yüzü beni çok duygulandırıyor. Evet, bir dakika, sahilin önüne ben yerleşeceğim. Sen de o taraflara yerleşirsin. Şimdi ben şu taraflarda sahilin yakın bir yer görmüştüm. Bir dakika. Burası deniz, tamam. Aa, tamam, sorun yok. Kumu da toplayalım bulmuşken. Uy, bir sürü kömür var hacı. Ha, ineğe boğuyorum şu anda. Wow! Gel lan! Ah!
Celladın olacak.
Ah! Finish him. Ulan hayat.
Ulan hayat.
Ay, ulan boğulmuşlar çok fazla vuruyor.
Hayat. Hop. Evet tabi. O yüzden denize girmiyorum.
Onun lan geliyor, üstüme geliyor. Sen boğulmuşsun oğlum. Suda yüzsene gerizekalı. Salaklar bu boğulmuşlar ya. Onun senin ben var ya. Bak çok pis yaparım seni ha. Adam olan. Bak senin görevin suda yüzmek. Senin ben senin var ya ben. Burada var ya. Gel lan. Gel lan yiyorsa adamsan gel, erkeksen gel lan.
Of erkek ya.
Lan. Gel lan. Gel lan buraya hadi bakayım, yat aşağı. Oha, bakır çıktı. Boğulmuştan bakır çıktı la.
Tamam. Burada bir sürü kum varmış, bayağı iyi.
Burada da bayağı var ya. Tek falan çıkar.
İstek olursa bayağı iyi olur. Ben senin mekana geldim bir.
Bak burada kumlar işte.
Bundan mı bir istek çıkacak? 4 tane.
Yok gel lan burada burada orada değil. Bu tarafa geliyorum ben. Gel. Şimdi böyle küçük bir tane yeraltı ev yapacağım ya. Onun önündeki burası.
Alabilir miyim bunları?
Sana yetecek kadar al, gerisini bana bırak.
Tamam.
Yani kendime de bir şey yapacağım. Yani belki yaparım. Böyle bir site falan çıkarsa al. Yani sana yetecek kadar al işte.
Tamam ya, yeter. 62 tane oldu. Hadi kolay gelsin sana.
Sana bir uçayım sana ben bir ya. Gezeyim ben buraları, bekle. Ulan bu da zor sürülüyor ha. Usta şoför Yargı Yugo.
Usta gemi kaptanı.
O sırada 3 ay küylü ben.
Lazım olursa vereyim.
Yani olabilir belki. Kömürler çok lazım. Şuradan. Oha, ne oluyor lan? Bu koyunlarımı kim almış benim? Lan Deyan, sen benim etlerimi mi çaldın? He, iyi camı çalmamışsın da. Uy, cam çok iyi oldu arkadaşlar. Ev yapımı için cam lazım olacak. Evet, seni hemen suçlamıyorum Deyan ama yine de etlerim yok yani. O kadar et kızartmıştım oğlum. Aldın mı sen?
Valla bende bir tane pişmiş tavuk eti var.
Ben 5 tane koyun eti yapmıştım.
Bende 5 tane var mı? Bende 5 tane olan bir şey yok. Bende bir tane tavuk eti var pişmiş.
Valla sen hiç ocağı açmadıysan ben pişmişle uğraştım yani. O yüzden bana ver.
Ben de uğraştım.
He, uğraştıysan tamam.
Öyle ilk geldiğimde canım çok azaldı o yüzden.
Tamam o zaman. Burada da kurtlar koyunları falan öldürüyor. Bize de bir sürü et falan düşüyor arkadaşlar. Evet, bu arada Deyyan'ın evine bakın şöyle. Yani yapıyor şu anda, yeraltı ev yapacakmış. Bu şekilde güzel bir ev.
Nasıl ama?
Evet, ben burayı ortadan güzel bir tarım arazisi yaptım. Buraya şeker kamışlarını ektim.
Şeker kamışlarını açtım.
Lan o ne? Hadi balık gel buraya. Balık niye yok denizde? Aha gördüm. Gel buraya somon balığı. Somon balığı, hadi bakayım. Yat aşağı.
Önceden mi satılacak?
Burayı kır.
Şimdi ben şuraya ağaç çekeyim, bunları alayım.
Bir dakika. Buraya komple tahta yap. Biraz daha geniş olsa daha iyi olurdu. Şöyle. Tamam, camımızı alalım. İnce cam yapacağım ben. İnce cam eşya yapma masasından. Evet, güzel, bir sürü ince cam yapalım. İnce cam büyüktür normal camdan.
Ben de normal cam büyüktür ince camdan.
Sen normal camı daha mı çok seviyorsun?
Evet. Daha kolay.
Bir dakika. Tamam, böyle yap. Şöyle. Ben garip bir şey yapıyorum ama umarım güzel olur cam konusunda. Fena olmadı ya, güzel duruyor bence. Hem de çok garip.
Bakayım. Evet, garip.
Güzel. Güzel olmadı aslında ya.
Güzel güzel oldu. Kanki artık yaptım onu, devam ettir. Neden söyleyeyim sana kanki. Hızlı geri
Efendim kanki? Oha, ben açlıktan çok kötü oldum. Ya ben o kadar şey pişirdim. Ben de pişmiş hiçbir şey yok ya. Olacak iş değil. Yani inanmıyorum ya, ne oldu?
geldim tekrar bir
Pişir abi pişir. Çiğ çiğ yiyince de az götürüyor.
niye zehirleniyorsun?
Aynen, bazen de öyle oluyor.
Açlık şeyi veriyor. Açlık veriyor.
Evet, şimdi biraz odun kazalım. Gerçi çok açım ben. Sen bana havuç vermiştin. Havucum nerede? Ha, elma vermiştin.
Kanki iki tane daha şey pişirdim ben. Tavuk eti pişirdim, al bir tanesini.
Ha, iyi. Oğlum elma da ikişer götürüyor ha. Elma da fena değil. Yani tavuk etinden daha iyidir en azından çiğ. Creeper var, bir dakika. Öldürdüm Creeper'ı. Barut çıkmadı.
Geliyorum yanına. Kaç demiştim ben koyun etine?
3 koyun eti, 2 tane tavuk etiydi herhalde.
Sağ olasın.
Tamam oldu, sağ olasın. Evet, açlık sorunumuz da şu anlık giderildi gibi.
Oh tam yetti lan.
Ben de ne kadar dengeli bir adammışım be. Ben bu arada senin o tarafı da ağaçlarını kesiyorum yani. Sorun olmaz değil mi? Buzluyorum gibi.
Vallahi kanki bana şu anda odun çok lazım.
Odun lazım sana. Valla sen çok büyük bir eve bence sen çok büyük bir işe kalkıştın yani.
Ben daha...
Daha başlangıç evi demedin. Saçma sapan çok güzel ev yapmaya başladın bence.
Ben kanki böyleyim zaten. Ben klasik şeyim.
Aynen. Senin klasiğin başlangıç ev yapmadan malikane gibi başlamak. Ben güzel ev yapamıyorum abi. İnsanlar gidiyor malikane falan yapıyor. Hayatta kalma modunda bir de. Ben yaratıcı modunda ev yapamıyorum adam gibi. Adamlar neler neler yapıyor.
Evet.
Benim baltam kırıldı.
Benim yeteneğim
Çiğ koyun etiyle koyun öldürüyorum.
koyun etiyle öldü. Şimdi ben de burada yaprakların arasına sıkışmış koyunu kurtarıp tekrar öldüreceğim.
Evet, evimin tam diğer kısmında yarın yapacağım. Yani yarın diyorum yani diğer bölüm yapacağım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle Minecraft videoları için kanalıma abone olmayı asla unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. 15 like'ınız yeterli. Kime şekil yaptın lan? Oğlum bak
Oğlum aslında sen kime şekil yapıyorsun?
çubuğa karşı taş balta mı? Anasını.
Dur bende çubuk var. Ben çubuğa çubuk.
Round 1. Tamam, çubuğa çubuk hadi bakayım. Malzemelerimizi almayacağız ama.
Tamam almayacağız. Aldığımızda geri vereceğiz.
Ben senin levellerini alayım da level atlayayım.
Kaç levelin var senin?
6.
3. Aslında ben seni öldürürsem senin levellerini alacağım.
Hacı. Senin canın kaç?
Canım mı 4 kalp.
Benim de.
Şu anda 3.
Benim 3,5. Ben alırım bu günleri bu arada. Çok kötü yakalandım. Çok kötü yakalandım. Hayır. Hayır ya. Çok kötü yakalandım anasını satayım.
<laughs> Köşeye sıkıştık kanki. Öyle olur mu?
Levellerini de aldım be o.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Of erkek ya.
Yemedim. Al odunlarını da geri vereyim. Kaşındım.
Gel lan.
Kaşınsa kaşınıyor olsaydım kaşınıyorum derdim.
Hadi bakayım.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Hayır tamam, özür dilerim, bitti. Barış'ım imzalıyorum. Senin eşyalarını da veriyorum.
Sen şimdi nane yemedin mi?
Hadi balta nerede? Balta balta balta.
Sen şimdi nane yemedin nane.
Hadi lan. Taş baltam var, hadi yiyorsa gel. Var, eşyalarını veriyorum, bekle. Neyin vardı senin?
34, 33 veya 34 tane olur diye yorum alırız.
Evet arkadaşlar, kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.